Oğlum ne oluyor? Önüme takım düştü lan.
Adamlar indi.
Ya
Bu
Biz sohbete daldık. Adamlar indi.
İlk beni alırlar. Ben yanlarındayım zaten.
Uzaklaş.
geri çekil.
Yok, kaçamam abi. Savaşacağız.
Bu 2 dakika dayan geliyoruz.
Dikkat edin ya, benim bu taraftalar. Bana doğru gelin de silah bulsam. M2'yi buldum. Gelsinler. Aslı'nın orada herhalde ya adam. Ben o tarafa da gördüm ya adam şu tarafta.
Enemies ahead.
Bana gelmişler bana.
Önümdeler, önümdeler, önümdeler.
Tamam, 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 tamam.
Pompalıyla bana Sky'ı.
Başka var mı?
İkisi gitti.
Olmaz mı? Ama iki kişi. Bunlar daha fazla atladı buraya.
Ne tarafa gidecek?
Bence daha adam var burada.
Olabilir.
Ne tarafa gidecek?
Olabilir. İkisi ben aldım. Ama gerisi olabilir.
İki de ben aldıysam tamam. Ben dört kişi gördüm.
I got supplies.
4 kişi mi gördün?
Ama başka gelirse bilmiyorum. Ben dört tane adam gördüm bu tarafa düşen.
Belli olmaz, gene de dikkatli olun.
Belli olmaz tabii canım.
Bazen sonradan çıkıyor ya.
Of, telefon yandı ya.
I need a mag.
Buggy geldi.
Kanka ölüyorum.
Arkadaşlar sakin ol.
Ölüyorum dedim lan. Ölüyorum.
Buggy geldi. Buggy, dikkat edin.
Vahit oraya doğru. Oyna bari.
Buggy nereye gitti?
Buggy'dekini aldım da şurada dükkanın orada biri var. Bak dikkat edin.
Tamam ben onu vururum. Yakınım.
Awesome.
Buggy geldi.
Buggy bizi bastı kullanıyor.
Bunda 6x varmış. Ben kullanmam. Atacağım size.
Gönder gelsin. Ben de 3 bıraktım onun yerine.
Awesome.
3'ü ben alırım. Ben de 2 bıraktım.
Bir M4 dipçik lazım. Başka bir şey değil.
M4 dipçiği mi? Bir bak.
Ha, denk gelirse.
Ben tek geldi mi alıyorum zaten de çantama baktım var mı diye.
Şeyde iyi oluyor ya. Kaç para bırakacağım? 10 para bırakıyorum markete.
10 para.
Hmm.
Kullanan yoksa ben alıyorum. M4 dipçiği varmış ya burada.
Kullanmıyorsan.
Pardon. Tutamakmış pardon.
M4 değil kanki o ya. M4 olsa alırım ya.
Tutamakmış pardon, özür dilerim.
Kanki benim gururumla oynuyorsun.
Yok.
<laughs>
Hayallerimle.
Ben de yanlış görmüşüm. Özür.
Gidelim mi ya alana? Ben baktım bakacak şey değil bak zaten.
Let's go.
Teşekkürler.
Araba nerede?
Araba yok ki. Arabayla gelmedik ki biz.
Arabayla gelmedik.
Direkt çakıldık.
Bir buggy vardı.
Buggy hepimizi taşımaz. Koştur. Tabanı kuvvet.
Oğlum gemi var işte.
Aha.
Gemiyle gidelim.
Gemiyle nereye gideceğiz?
Enemies ahead.
Destek destek.
Kanka yeni adamlar gelmeye başladı. Sıkışma.
Awesome.
Ne yaptım ben öyle ya?
Kaç kişi öldü orada?
Excellent work. Form up on me.
Geliyoruz.
Hayır ben lazerim kalmış ya. Birleş oyun. Lazerim var.
Araba
Niye gitmiyor? Götürmüyorsun da ondan gitmiyor.
kanka basıyorum gitmiyor. Bunu biri sürsün.
Geldim.
Araba bozuldu.
Hadi gel.
Sal bakayım. Sal bakayım.
Ana.
Gidip durur ya işte.
Vallahi yürümedi. Ben de yürümedim.
Kesin var ya. Neyse gari.
Ne? Anlamadım. Ne oldu?
Yok.
Bana girdi oyun ya. Bir an bir şey oldu orada.
Şu arabaya bak. Soldaki arabaya bak yenge.
O da kayıyor ya. O da çok kayıyor da neyse alın. Bundan biraz daha hızlı.
Onun çözümü bilme diyor. Kaymasının çözümü lastiğin birini alacaksın.
Olsun ya. Bir şey olmaz.
İleride bir araba denk gelir ya. Araba alırız.
Kaysın ya. Ya. Üstü kafa. Ya benim hala şu Lambo'da şey Porsche alayım mı almayayım mı ikilemdeyim ya. Değer mi ki Porsche'ye?
Vallahi sen bilirsin. Para senin.
Ya kanki benim hiç
Para senin. Keyif senin.
ya para olup da 2000 liraya 2000 liraya çıkıyor zaten. 2000 lira para değil ya. Bilmiyorum. Değer mi değmez mi?
Emin misin 2000 liraya çıktığına?
Evet.
Kız tek başına nereye gittin?
Aslı var ya. Hiç haber de etmiyorsun ha.
Vallahi Aslı yargı dağıtıyor.
Aslı yargıda atıyor. Aslı bir de düşman görüldü atarsan.
Awesome.
Ha öldü ya lan.
Öldü zaten.
Watch
Gördüm.
Öldü mü? Daha var devam.
Watch out.
Ya, bizi adam bırakmıyor ya. Böyle olmaz.
Bakmaz.
Marked a location.
Arabayla basıverelim ya.
Ya arabaya alak savaştı ya.
Kardeşim arabayla basıverelim. Niye uğraşıyoruz?
Bas.
Vahit biz basalım. Vahit. Vahit sür.
Dur oğlum nereye sıkıyorsun? Nereye? Bir şarkı orada.
Adam direkt üstüme sürüyordu beni çarpmak için valla.
Çökeyim hemen onu. Bas bas.
Vurdular lan.
Vurduk. Adam üstüme sürüyordu direkt.
Beşeli altılar var mı çökebilirim.
Gerekli gereksiz her şeyi dolduruyorsunuz ondan.
Form up on me.
Aslı. Ne gördün gene?
Aslı yerinde duramıyor.
Aslı Allah'ın seversen arabayı sen sür. Gözünü seveyim ya. Bir şeyler görüyor ben göremiyorum onun gördüğünü.
Niye göremiyorsun ya?
Neyi görüyor acaba? Onu da anlayamadım.
Görüyor. Her şeyi gören göze sahip.
Biz yaşlandık artık. Biz bir şey göremiyoruz.
Vallahi kastı Aslı. Güzel kasıyor.
Ben de kasmıyor ama olabilir ya. Koçucu'dayız ya. Bunlar bekliyorum.
Vay neredeler? Abo çok güzel kasıyor.
Awesome.
Hayırdır oğlum?
Şimdi molotof attı içeri ama.
Adamlar bitirmişler de bir de
Herhalde yani.
Adam da benim gibi.
Oo drop attı.
Hadi gidelim drop'a.
gelik. Bunlar zaten iki kişiyle gelmişler. Aslı bu sefer para adam var. Bu sefer
Adamın üstüne oynayacağım ya.
Ya adamla bot ya.
Gençler.
botlar birbirine vuruyor.
Bot değil de.
Ay.
Nerede lan bu botlar?
Awesome.
Oraya geçiyor. Ben oraya geçiyorum. Drop bunlar.
Help!
Lan ne bot?
Ay. Abo çekti beni.
Yapma yapma.
Vallahi çekti beni.
Oğlum bot değil. Herkese bot diyorsun.
Bot değil ya. Gerçek. Bizi çekti bak.
Awesome.
Botlar çekmiyor ki.
Kankiler ne botu ya? Herkese bot diyorsunuz.
Botlar çekmiyor ki. Botlar öldürüp bırakıyor.
Form up on me.
Nerede?
Ben oradayım işte.
Ben orada. <laughs> Kanka vallahi yetişemedim de yanında çekiverdi ya.
Vallahi.
Aslı nerede?
Aslı da öldü. <laughs>
O da ölmüş. Şey var 8x var da
He.
Ha.
onu verecektim vallahi. Hiç bakmadım. Aslı'nın öldüğünden haberim yok. Ben seni gördüm kız.
Teşekkürler.
Vahit de kullanıyor şey keskin.
Vahit. Vahit o zaman gel.
Ben de
Arabaya koy, arabaya koy.
Bana da bir keskin alalım. Bana da bir keskin alalım.
Kar 98 vardı. Vahit kendine attım molotofu. Aferin sana.
Ulan bombayı kim attı?
Ya Vahit beni bombaya girdi.
Adam üst katta.
Ulan adam atlamış.
Adam dışarı atlamış.
Aşağı atlamış ya.
Adam ne üst kattası, adam dışarı atlamış.
Ulan adam atlamış.
Aşağı atlamış ya. Senin bomba attığını
Nerede Vahit?
Evet, şuradan Allah. Birisi bana istek atmış ama kim attı bilmiyorum.
O da öldü.
Awesome.
Vahit baba gel. Valla sona da hep botlar kalmış ha. Hepiniz boşuna öldünüz.
arabayı kim patlattı orada? Birisi araba patlattı.
Awesome. Awesome.
Çok iyi. Gidelim Vahit.
Bir saniye.
Adam kalmadı zaten.
Vahit can bas.
I'm really sorry.
Kask gördüm şurada bir dakika. Bak,
Kes şey para var ya, bir fişek alalım olmazsa. 130 tane para var. Boşa gitmesin. Valla benzin bitti.
olur. Önümüzdeki arabayı alalım. Lan buradaki arabayı kim götürmüş?
Şurada bir tane de araba var. Gelsin. Arada bir yerde bir tane gördüm ben.
Ayak sesi var. Sizin sesiniz.
Bir şey aldım. Valla şurada bir yerde araba vardı. Yanlış görmediysem.
Vallahi ben dönüştüm, onların arkasından koşuyorum.
Neyse Vahit zaten 170 metreymiş ya.
<laughs> Çok komik.
Ben bizim
Ay sonlandırayım bari. Onları izleyeyim. Onların ayak sesini düşmanın ayak sesi zannediyorum.
Kimi izliyorum ben?
Dönüştüm de sizin arkanızdan koşuyordum.
Evet. Şeyle mi? Şu yaratıklar.
Aynen.
Kanka tepeye çık.
Fall back to safe zone.
Tepede atan.
Enemies ahead.
Daha da alan büyük ya.
İki kişi kaldı.
Ya bu alanda bu kadar adam ne alaka?
2'ye 2.
Hayır.
Evet.
2'ye 2 alanı nerede bitirecek?
<laughs>
Önemli olan o.
Yanına atalım işte ya.
Atın siz fişeğinizi de adamlar size gelsin. Boş ver.
Gerçekse gelir.
At gelsin burada. Bu beni buradaki kişi mi geldi? Gördüm istek atalım.
Aslı ben de onlarla... Aha, sen de geldin. Hoş geldin Aslı. <laughs> Siz bizi görüyorsunuz mu?
Hadi benim de gezdireyim.
Hayır, biz arabaya binemiyoruz ki. <laughs> Ay çok komik ya.
Tam bir... Ulan vay.
<laughs> Ayhan'ın <laughs> sırtına çıkmaya çalışıyorum ama çıkamıyorum.
Ben de yanınıza geliyorum bombayla.
Hayır hayır.
Ana bomba attım yanlışlıkla. Dur Vahit. Anam be. Bir tane bombam vardı, o da gitti ya.
Bak bak. Keskin nişan çıkmadı.
<laughs>
Ne bakayım ya. Neyse.
Ne var dropta? Görebiliyoruz mu?
MK.
Drop düştü mü? Ha düşmüş.
Hayır.
Göremiyoruz.
Allah hiç drop'tan haberim yok.
MK var ya MK.
Hı.
Olsun lan gene 556'lar alayım da.
Aslı YouTube'da yarın paylaşırım bunu. İzle. <laughs>
I'm really sorry. Hayır.
İyi.
Hayır diyorum.
Tamam izleme.
Ben biliyorum sadece hangi şey olduğunu, kanal olduğunu. <laughs> Evet.
Ümmü Şahin mi?
İşte takip edemedim ya.
Bilmeyen yok ki.
Ben de abonelik şey yok. Olsa.
Bak bak. Aslı ne yazıyorsun? Küstün mü kız? Aslı küstün mü? Buradaki adımla aynı. Ümmü Şahin diye çıkıyor buradaki ad.
Yok ya, buradaki adınla aynı değil.
Yo bak şimdi yazacağım bak.
Bence
Böyle yaz bak, şöyle yaz. Böyle yazdı mı çıkıyor.
Nerede lan bu adamlar?
dayı ateş mi etsek ya? Sen de oradan ateş et.
Ümmü Şahin diye çıkar. Onu o işte.
Haritayı turladım yemin ederim ya.
Ama YouTube'a yazacaksın. TikTok'a yazmayacaksın.
Aynen TikTok değil.
Şey, TikTok, TikTok değil o.
Ben TikTok sevmiyorum.
YouTube'da var.
Ben TikTok'a karşıyım.
TikTok'taki keşfet güzel yani. Oraya sen video atsan hemen düşer. Biliyor musun?
Herkes öyle diyor da ben TikTok sevmiyorum ya.
Ya orada yayın açmayacaksın.
Kazan.
Vahit biz.
Belongs to us. I'm really sorry.
İyi.